Nasıl bir hayvan hakları yasası? Evcil ve egzotik hayvan satışı. Mevcut kanunda hayvan ticaretini, üretimini ve satışını düzenleyen maddeler bulunmaktadır. İsmi hayvanları koruma olan bir yasanın içinde hayvanı mal olarak gören uygulamaların düzenlenmesi yasanın hayvan odaklı olmadığının en iyi örneğidir. Evcil ve egzotik hayvan üretimi, ticareti ve satışı 5651 sayılı Kanun 8. madde 1. fıkrası A bendinde sayılan katalog suçlar kapsamına alınmalı ve böylelikle internet üzerinden yapılan hayvan satışı, duyuru ve yayınlarıyla ilgili olarak erişimin engellenmesi kararı verilmesinin önü açılmalıdır. Evcil ve egzotik hayvan üretimi, ticareti ve satışı yasaklanarak suç kapsamına alınmalı ve failler 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılmalıdır. Yaşam için yasa. Eşit, adil, yaşanabilir bir dünya için hayvan hakları yasası.